Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BunBun Girls'ün bu seneki hedeflerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yani şimdi önümde benim bir kağıt var. Oraya not aldım hedeflerini. Bu yılki hedefler ama ben yapamayacaklar diye düşünebiliyorum. Ya yapamazlar, niye yapsınlar? Şimdi arkadaşlar hedefleri söylüyorum. 11 hedefleri var bunların. 11 hayal hedefleri var. Yani hayal diyorum. Bakın. O hayal hedeflerini şimdi sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, birincisi Adopt Me'yi ortadan kaldırmak. Yani yok etmek. Yok etmek oyunu yok etmek olarak da diyebilirsiniz. Oyunun içindeki şeyleri böyle yok edip oyunu iğrenç bir hale de getirebilir diyebilirsiniz. Yani her şeyi diyebilirsiniz, olabilir. İkincisi ise evet arkadaşlar, ikinci hedefleri ise şuradan bakayım. Dip diplerde birleşmek. Dip dip de bir hacker grubu arkadaşlar. Onlarla birleşecekler sözde. Ama dik dik şey yani bundan daha böyle şey bir daha böyle ne bileyim tehlikeli bir hackerlar. Bu hackerlar ekledikleri şeyleri hesapların kullanıcı adlarını, yani mesela benim adım atıyorum Mustafa değil de benim adım Mustafa, bunu oynuyorum. Bu oyunu. Çalıyorlar hesabımı. Adımın Mustafa olduğunu ve atıyorum ben Edirne'de yaşıyorum. Edirne'de olduğumu anlıyorlar. Şeyimi falan. Adresimi falan. Onlar daha da böyle tehlikeli bir oyun. Oyun diyorum ya. Daha tehlikeli bir hacker grubu bundan bile. Üçüncüsü ise balkon yerleri yok etmek. Onlar da bir hacker grubu ama onlar etkileşimsiz bir hacker grubu. Yani bir şey yapmıyor o hacker grupları. Sadece yani dese birisi hacker mısın diye evet demek için hacker grubu kurmuşlar. Bu arada hackerlık çok popüler. Ben de hacker olacağım. Kral oyuncu. <laughs> Dördüncüsü Royale High'ı yok etmek. Evet arkadaşlar, Royale High'ı yok etmek istiyorlar. Royale High kızlar için bir oyun daha çok yani. Böyle şey, moda yarışması gibi. Yani moda yarışması ama kızlar için Royale High. Niye oku diyor, kendisi de kız. Yani Roblox'ta karakteri kız. <laughs> Erkek mi bilmiyorum. Ama bence onlar erkek gibi geliyor bana. Onlar erkekler gibi geliyor. Ama neyse, odur yani. Neyse. Beşinci hedefleri Bloxburg'u yok etmek. Arkadaşlar Bloxburg bir tane Tycoon, bilmiyorum ama Tycoon diye biliyorum ben. Yanlış bilirsem, ama yanlış biliyorumdur kesin. Bu ne? Çünkü ben o Roblox olduğu için oynamadım ve oyun nasıl olduğunu bilmiyorum gerçekten. Ama siz de bilmiyorsunuz. YouTube'a aratıp bulabilirsiniz. Altıncısı ise Maps'ti yok etmek. Maps'ti böyle bir oyun ama şu an anlatamam. <laughs> Oynuyordum eskiden ben. Çok severek oynuyordum. Böyle bir tane top oluyorsunuz falan. Öyle bir oyun var. İlk Roblox oyunlarından birisidir o. Sonra yedincisi Radgol Royale'i yok etmek. O Roblox'un Among Us. Roblox'ta Among Us gibi bir oyun. Roblox'ta Among Us olmuş. Onun da videosunu çekeceğim Radgol Royale'in. Radgol Royale. Ondan sonra 8 herkesi hackleyerek Roblox'u ele geçirmek. Yani çok geçirler. 8'deyiz, 9'dayız. 9'u ise Roblox'taki YouTuber'ları eklemek arkadaşlar. Ama bu Türk değil bu arada. Onlara yorum yazan kötü videolar, onun kanalı var. O videoları kötü yorum yazan hacklemek on hesapların. Ama hedeflerinde 20 şey var YouTuber. 10.sü ise Roblox'u Bun Blocks'a çevirmek. Eğer Roblox eklerlerse yapacakları isim bu sözde. Ha, BunBun Girls ya. Bun Blocks. BunBun Girls'ün Blocks'u anlamında.
Son şey 11. ve son. Bu yapacaklar diye düşünüyorum. Gerçekten yapabilirler. Bu kolay bir şey. Bence yaparlar arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Siz bile yapabilirsiniz ama yapmayın. Var ya. Abi çok kolay. Bunu kesin yaparlar. Söylesem mi şimdi? Söyleyeyim ya. Çok kolay. Ama söyleyeyim yani. Yapacaklar onu %100. Dünyayı ele geçirmek. Evet. Yapabilecekleri bir şey. Dünyayı ele geçirmek. Dünyayı sanki... <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim. İşte bunlardı. Ya bence bunları yapamayacaklar. Anca söylüyorlar bence. <laughs> Videodan sonra <laughs> YouTuber hedefleri 21'e yükseldi. Kral oyuncu adında Türk YouTuber. <laughs> Ay neyse. Evet arkadaşlar, videomuz biraz kısaydı. Videomuz biraz kısaydı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza ben görüyorum ve kalp atıyorum. O yüzden böyle şeyler. İşte hop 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 hop. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Radgo Royale gelecek oyun. Bu Radgo Royale oyunu. Radgo Royale getireceğim. Yani başka oyunlar da gelecek ama bir Radgo Royale'ı ben oynadım bir kere. İki kere falan. Az oynadım. Yani bilmiyorum. Yani çok. O yüzden belki kötü oynayabilirim. Belki değil. Fall Guys'ın aynısı yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bu noob'ları sevindirebilirsiniz. Bu noob'lar göz doktoru ihtiyaçları var. Bakın gözlerine. Bakın gördünüz mü? R harfi var. Bak bunun da R harfi var gördüğünüz gibi. Eğer kanalıma abone olup videoma like atarsanız her bu videoya like noob'ların göz ameliyatı için para verecek bana. <laughs> Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bye bye. Radgo Royale. Wow, parçalanarak bitireyim. Kral kalın, evde kalın, kartopu ile oynayın.